Diyanet İşleri Başkanlığı sayesinde bizi kamplara bölen e, bir e, inanç, yani özür dilerim hani inanç de, inanç inanç değil bizi bölen, yani he, yani hepimizin hepimizin bir hepimizin bir yo yo hep ama şöyle
Ya bu yine yine çok ağır bir suçlama oldu ama yani.
Ben ben devam edeyim Nasuhi Bey buradan.
sevgili Nasuhi, yani ama yani şöyle yani inanç inanç bölmüyor bizi de, inanç bölmüyor bizi de.
Ben yaşadığım bir hikayeyi anlatabilir miyim? Çok kısa.
Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın
Kutuplaşmış bir toplumda her şey polemiğe e, malzeme oluyor, bu da oluyor diyorsunuz.
bir kutuplaşma vesilesi haline geliyor. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı Türkiye'de bir siyasal bir
Evet, peki.
Çok
Böldü hepimizi malum
kutuplaşma
basit bir şey
Allah aşkına.
haline geliyor.
söyleyebilir miyim?
Peki.
Çok kısa.
Sık sık geliyor.
Peki.
Şimdi bu, bu imam olayı, ya bu imam, bu iki üç gün önce işte sözünü ettiğim imam olayı.
Peki.
Şimdi burada e, şu ekranda olan hepimiz izlemişizdir, hepimiz görmüşüzdür. Yani rahatsız olmayan bir kişi var mı ondan?
Ben, ben rahatsız olmadım. Yani rahatsız olmak zorunda mıyım?
Ben oldum. Sen ol, olmayabilirsin.
Yani olmuş olabilirsiniz ama
Ben oldum. Çok geniş kesimler oldu. Yani yani kadınlara, kızlara, bizim hepimizin, ya bu toplumun önemli
Peki.
orada bir bir nefret şeyi söylemi de yok ayrıca.
bir yani olur mu canım nefret söylemi?
Yani orada adam kendi düşüncesini şey yapıyor, düşünüyor.
Eşit değiliz diyor, şöyle diyor. Ya neler neler diyor ya yani sosyal
Buna e,
Çok çok şey yapacak mısın?
hayata hakaretler yağdıran bir şey. Açıklama Allah aşkına.
Buyurun.
Yani
yoruma göre de yoruma
Gerçi biz
bence asıl
göre değişebilir
moderatör kime verirse
bence asıl
bu.
o da anlatacak.
bakın bizim bu
Biz burada kendi
Yorum yoruma yoruma
arkadaşlar
kendimize şey
göre
bizim bizim
yapıyoruz ama.
değişebilecek bir şey.
bunları tartışmamamız, bizim bunları konuşmamamız lazım.
Peki.
Ya
Diyanet İşleri'yle
O zaman o zaman
din, din konusunda din
olan bir diyaloğumu
o zaman niye
konusunda
anlatabilir miyim çok kısa?
tartışıyorsunuz? Şey,
dini açıklamalar konusunda bölünme yaşanır mı Allah aşkına?
Gürsel Bey affedersiniz. E,
Yani hem hem hepimiz Müslümanız diyoruz, hem de din konusunda böyle
peki. Şaban Bey,
Yok yok öyle bir şey
bir
anladım sizin
demiyoruz.
kamplaşma, bir
yorumunuzda. E,
Hepimiz
bölünme
e, evet, evet.
Müslümanız falan demiyoruz.
yaşanıyor Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tutumu yüzünden. Teşekkür ederim.
Peki. E, şimdi biliyorum İstanbul'dan sesinizi duymaya gayret ettiniz. Kusura bakmayın, kulaklıklardan zaman zaman geç duyabiliyoruz.
Evet.
E, Hilmi Bey, sizinle devam edeceğim ancak bir başka başlıkla, çünkü ona değinemedik ve bu konuda az çok e, fikirler beyan edilmiş oldu.
Ya ya hayır, ben bu Diyanet'le ilgili konuşmak istiyorum. Şey şey ben bu hususla ilgili konuşmak istiyorum lütfen.
Ben bir tek cümle kullanabilir miyim?
Sonra Hilmi abiye dönün o zaman.
ben de konu ben de konuşmadım.
Diyanet İşleri ile ilgili bir diyaloğumu anlatmak istiyorum.
E,
İstanbul İl Başkanıydım. Fatih Camii'de bir, çok kısa, Fatih Camii'de çok siyasi bir konuşma olmuştu.
Gürsel Bey, özür diliyorum. E, otuz sekiz geçiyor. Biz elli altı geçe çıkacağız. Benim hiç değinemediğim konular da var. Konuya da sizinle girdim. E, dolayısıyla çıkabilmeyi arzu ediyorum bu konuda.
Sayın Bardakoğlu döneminde başvuru yaptım, gereğini yaptı. İkincisi, ranta açılan camiyle ilgili yine Diyanet İşleri, o dönemin Diyanet İşleri soruşturma açmıştı. Kendilerine teşekkür ediyorum. Diyanet İşleri hepimizindir, herhangi bir siyasi partinin değildir yani.
Şey Afşin Hanım, ben bu hususta bir şeyler söylemezsem eksik kalacak, rica ederim.
Buyurun, kısaca üstünde duralım.
Yani diğer konuyu diğer konuyu dileyen konuşsun.
Umarım son konuya da bakmaya fırsatımız olur.
Ben diğer konuda bir şey konuşmak istemiyorum ama bu benim ihtisas alanım da aynı zamanda. Şimdi bir süredir televizyonlara çıktığımızda, bir süredir değil artık klişeleşmiş. Türkiye'de siyasi klişeler üzerinden konuşuluyor. AK Parti iktidarında liyakat yok, liyakat yok, liyakat yok demeyen kalmadı. Herkesin dilinde pelesenk.
Doğru.
Din mevzuu geldiğinde hiç liyakat falan aramıyoruz. Edille-i şer'iye nedir bilmeyen adamlar din konusunda racon kesiyorlar. Edille-i şer'iye ne bilmez ama İmam-ül Bir dakika, bir dakika can.
Diyanet İşleri buna izin vermesin hocam.
Ya Diyanet İşleri şimdi Şaban Sevinç, Gürsel Tekin yorum yapmasın diyebilir mi?
Görevini yaparsa vermez. Hayır, e, o anlamda değil bakın.
Şimdi bir dakika hocam,
Niç?
Aslında, aslında meselenin birisi de bu yani.
bir şey diyeceğim ya. Şunu bir bitireyim.
Kendi dinimizi anlamakta zorluk çekiyoruz ve bir takım hocaların bize tefsir yapmasını bekliyoruz.
Şunu, şunu bir bitireyim. Şunu bir bitireyim.
Ondan sonra böyle tartışmalar yaşıyoruz.
Şunu bir bitireyim. Burada birkaç hadise var. Bunlara dikkat edeceğiz. Bunlardan birincisi şudur. Hocalara hocalık yaptırmıyoruz. Hocalara hocalık yaptırmıyoruz. Hocam mayoyla yüzmek caiz mi? Değil. Değil. Setri avrete göre değil. Yüzecek misin? Yüz kardeşim. E biz Müslüman değil miyiz? Ya ne bileyim ben senin Müslüman olup olmadığını. Adama fetvayı soruyorsan adam kitaba göre konuşur. Sana göre konuşmaz. Hadisi şerif küllüküm rayin ve küllüküm mes'ulun an raiyetih dedi İmamül Müttakin.
Hocam sivil bir vatandaş, sivil bir siv, sivil bir vatandaş düşüncesini ifade edebilir.
Bir dakika hocam şunu bir tamamlayayım.
Ama kamu görevi yapıyor.
Hocam hocam geleceğim şimdi.
Anayasa ortadaysa bu anayasaya uygun davranmak zorunda.
Hocam müsaade edin ben arz edeyim onu. Küllüküm rayin ve küllüküm mes'ulun an raiyetih dedi İmamül Müttakin Efendimiz bizim. Peygamber Efendimiz. Hepiniz çobansınız. Hepiniz sürünüzden mesulsünüz. Bu birinci dereceden imamları bağlar. Çünkü biliyorsunuz imamlar pastoral bir vazife görürler. Pastor Latince çoban demektir. Bir imamın vazifesi kendisine sorulan fetvayı vermektir. Din işleri yüksek kurulu. Ama burada önemli olan şey şu. Yine Kur'an-ı Kerim'in ayeti. فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى. Git onunla yumuşak bir lisanla konuş. Olur ki diyor Hazreti Musa'ya, Firavun senden çekinir. Bir tane daha ayet ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran ketira dedi Allah. Biz kime hikmet verdiysek ona çok şey verdik. Ettiğiniz lafın söylenebilir olması lazım biraz da. İnsanları incitmemesi lazım. Ama şöyle bir şey var. Hocam içiyoruz.
Hocam kimseyi incitmiyoruz ki ya.
Şunu bir tamamlayayım. İnsicamımı şey yapma. Size demiyorum ya, ben İmam Efendi'ye de diyorum.
Ha, ne bileyim bana bakarak söylüyorsun.
Ama size bakarak diyorum, size de şimdi gelecek.
Söyle gel.
Size de geliyorum. Siz de İmam Efendi'ye çok sert daldınız, onu da kabul etmiyorum.
Evet.
Ama bir tarafıyla da dönüp baktığımızda hocam biz öyle bir din istiyoruz ki keyfimize göre bir şey olsun, fetvalar versin. E, içiyorum helal mi? E değil kardeşim, bilmiyor musun? Sorma. İkincisi şöyle bir şey var. Uğur Bey hukuk okudu, o daha iyi bilir. Özellikle fıkıh mevzularında da böyledir. Fukahaya sorular sorulur misal üzerinden temessül edilir. Siz buna cevap vermek de mecburiyetindesiniz. Bir bu, bir de cinsellik üzerinden sorulan sorular. Hocalara tuzak tuzak soruları soruyor. Hoca cevabı verince aklınız belinizin altında. Ya kardeşim sormuşsun adama. Kim bilir trollüyorlar adamı. Adam da saf, bilmiyor bu sosyal medya kültürünü. Veriyor fetvayı. Efendim zifafta şöyle olur, böyle olur.
Bu konuşma yapıyor canım, fetva falan değil, çıkmış.
Bundan bahsetmiyorum hocam.
Ha tamam.
Türkiye'de şimdiye kadar yaşanan şeyden bahsediyorum. Biz hocalara hocalık yaptırmıyoruz.
Mevzu eğer laiklikse, ikincisi Diyanet olmadan da laiklik olmaz, onu da söyleyeyim. Eğer laiklikse biz hocalara hocalık
Peki.
Diyaneti de kuran zaten Diyanet, diya, elbette olmaz.
yaptıracağız. Dinin, efendim, bakın şu anda Türkiye'de örtülü bir seküler baskı var. Diyanet üzerinde de var.
Ya hocam ya.
Dindarlar, hocam dur şunu bir tamamlayayım ondan sonra sen de bana kız. Diyanet üzerinde de var.
Kızmıyorum hocam ya.
Kız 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 koca, sayın vekilim biz, siz bana kızsanız ben onu anlatacağım size.
Seküler bir baskı derseniz hakikaten bunu evet.
Bir taraftan düşünce ve ifade özgürlüğünün, bir taraftan, bir taraf bir, bitiyor bir, bir dakika.
Tacettin Bey, e, Tacettin Bey lütfen affedin. Tacettin Bey, e, affınızı rica edeceğim.
Bir taraftan düşünce ve
Odaklı gitmezsek programı asla noktalayamam.
ya ama Afşin Hanım baştan beridir bu konuda konuşmak istiyorum.
E, rica, rica ediyorum.
Çok şükür en son sözü sürekli aldığım için konuşamadım. Şunu bir tamamlayayım. Bir taraftan düşünce ve ifade özgürlüğünün hudutlarını belli alanlar için sonuna kadar, vatan hainliğine kadar genişletiyorsunuz. İmam hocalara, imam efendilere fetva konusunda ağzını açıyor adam, besmele çekiyor, kapa çeneni.
Hayır hocam.
Olur mu böyle?
Hocam ben El Nusracılar, hayır da El Nusracılar bana öyle ağır şeyler söyledi ki sivil olduğu için hiçbir şey söylemedim.
Size demiyorum ya, size demiyorum. Siz, hocam size demiyorum, vallahi size demiyorum. Örtülü seküler baskı diyorum ya.
Ama bu beyefendi şu anda devlet memuru.
He. E ne yapalım hoca?
Ortada bir anayasa var.
E fetvası bu.
Ana
Ha tonunu beğendin mi? Vallahi beğenmedim. Hiçbir hanımefendiye de ben öyle bir tonla konuşmam.
hiçbir şey beğenilmez. Bırak tonunu hocam ya.
Hiçbir hiçbir hanımefendiye de böyle bir tonla konuşmam.
Elbette denilemez ya. Ne hakkı var bir bu ülkede bir kadına bile kimse laf edemez yani.
Ay, ay, ayıp etmiştir, hiç şüphem yok. Hocam, hocam ayıp etmiştir, hiç şüphem yok. O tonda ayıp ama tamam ya İmam Efendi kantarın topuzunu kaçırdın da geç. Ne diyaneti kaldı, ne hadisi şerifi kaldı, ne sadrı bedri kainat kaldı, dameni mualla kaldı. Ne oluyor hayırdır ya? Ne oldu hayırdır? Din ve ifade özgürlüğü, düşünce özgürlüğü her alana bunu hasrediyorsunuz.
Hocam
Bu alanda niye yok?
if, ifade özgürlüğü, bakın ifade
Adam adam pot kırdı. Adam ayıp etti. Şunu da söyleyeyim izleyenlere. Bakınız efendiler, ben bu internet vaizliğinden bıktım.
ya bu ülkede farklı düşüncelerini söyleyenlerin hakkında hemen beş dakikada soruşturma açılıyor hocam.
O da onun da karşısındayım. Ben bu internet vaizliğinden bıktım. İnternet vaizliği, şu sözün şehveti. Çünkü bu ekshibisyonizm, teşhircilik, insanlara bir şeyleri anlatacağım diye kendinden geçmeler. Ben o işin şeyini kaçtığını düşünüyorum. Ben sevmiyorum ya, ben seven de sevsin, dinlesin ama bundan dolayı da pek çok hoca efendiye de hakaret edildi. O bunu da ayıplıyorum. Yeter yani, hocalar da bıraksınlar hocalık yapsın ya. Hoca efendi içki helal mi? Haram kardeşim. Domuz helal mi? Haram kardeşim. Namaz kılmamak günah mı? Günah kardeşim. İşinize gelirse. Gelmiyor mu? Sen bilirsin. Men ihtedâ fe innemâ yehtedî li nefsih. Bu kadar.